Hepinize selamlar arkadaşlar, ben Cem ve bugün sizlerle beraber Sizden Gelenler adlı video serimizin 27. videosundayız ve ilk oyunumuz Gates of Olympus. Betimiz de 400 lira bet. Bakalım kankam ne kazanmış? Yok artık. <laughs> Direkt ilk spinden 1250x. Bu arada kankalar sizin de bu tarz maksimum videolarınız varsa benimle Telegram'da paylaşabilirsiniz. Biliyorsunuz bu seri bayağı keyifli ve eğlenceli. İzlemesi de keyifli. Açıkçası benim için de bu videoları çekmek de keyifli. İyi etkileşim alıyor. Sizlerin de hoşuna gidiyor. Oğlum şuraya bak. Tek spinde 910 bin lira almış. Şaka mı? Yorum kısmına bu arada dediğim gibi Telegram'ımızı sabitlerim arkadaşlar. Ayrıca güvenilir sitelere de oradan ulaşabilirsiniz. Kesinlikle paranız kalmaz. Bakalım kankam Max Win almış mı? Bu arada Max Win aldıysa eğer çok deli para yazar. Umarım Max Win almıştır. Bence Max Win aldı. Neden aldı? Genelde Gates of Olympus'un düzü böyle 500'leri 250'leri gösterince Max Win'e bağlıyor bir şekilde. Yüzük gelir mi? Gelmedi. 25 20x daha. 345x'imiz oldu. Dediğim gibi kankalar Telegram'a hepinizi bekliyorum. Bu tarz Max Win videolarınız varsa düşük bet, büyük bet, değişik oyun, bildiğimiz oyun hiç fark etmez. Katılıp bizimle paylaşabilirsiniz. Bir dahaki videoda sizin de replaylarınız çıkabilir. 388 binde buradan koydu 1.3 milyon. Hayırlı işler, bol kazançlar. Keşke bana da böyle bir kazanç denk gelse ya. Gerçekten böyle bir kazanç paralel evrende beni çok ileri atar. Çok çok ileri atar da biz bu betlerden satın alacak adam değiliz. Bizde o kadar şey yok. Anladınız siz onu. Böyle oynamak için biraz şey olmak lazım. Olması lazım yani, anladınız mı? <laughs> Çok fazla böyle argo konuşmayı sevmiyorum ama tam cuk oturacak bir şeydi o. Burada Max'ine bağlamamış sanırım. 3 spin kaldı, hala bir şeyler yapmıyorsun. Son 2 spin. Tabi bet büyük olunca Max'ine bağlamaması da normal. Ama güzel kazanç. Keşke Max'ine alsaymış. Olsun. Gayet başarılı. Güzel bir kazanç abi. Sıradaki oyunumuz Gates of Olympus Super Scatter. Betimizde 300 lira. Bu betler ne hocam ya? Ne oluyoruz ya? Telegram'ımızda bayağı zengin dostlarımız da var tabi. <laughs> Bakın belki yüzük 1300 katı var bu arada. 250 lap diye koydu. Kum saati gelir mi? Hadi be. Kum saati tek tek almış. Mavi de tek tek almış. Tek spinde 442 bin lira. Bence farm için gayet mükemmel. Gayet de okey bir ödeme. Sıradaki oyunumuza geçelim. Sıradaki oyunumuzda bu ne lan? 60 lira bet. Argonauts. İlk defa görüyorum. İlk defa görüyorum. 3 free spinimiz var. Muhtemelen Money Train vibe'ını verdi bana. İşte altın maltın atıyor. Collect molect vardır diye tahmin ediyorum. İlk defa sizlerle beraber izliyorum ben de. Keyifli oyunsa oynarız hocam. Bu arada dediğim gibi kankalar yorumlarda güvenilir sitelere ulaşabilirsiniz. Deneme bonusları da var bu arada. Deneme bonuslarında yatırım şartı olmuyor. Ayrıyetten lisansı sağlam siteler. Kesinlikle paranız kalmaz. Paranız kalırsa her türlü yardımcı olurum. Siteyle ya da herhangi bir bonus konusunda bir probleminiz yaşarsa benimle iletişime geçebilirsiniz. Bu mavili neymiş bu arada?
Collect mi? Ne yaptı? Aynen. Sağda 870 lira toplandı. O ne alaka? Tam anlayamadım. Bakalım göreceğiz. Her para geldiğinde de spinimiz 3'e tekrar gidiyor. Bu arada son spin. Bir şeyler atması lazım. Evet. Bir toplama daha geldi. 5 mi? 6, 7. Ne oluyor lan? Çok iyi muhabbet bu. Bir şeyler yaptı ama tam anlayamadım. <laughs> Güzel yani. Güzel. Efektli bir oyun. Ama çok da sade bir oyun yani. Şeyi, oyunu sade. Şimdi sağdaki yılanların falan çıkması güzel. 4350 lirayı topladık. Betimiz de 60 lira bet. İnanın Max Win'in ne kadar bilmiyorum ama tahminimce bu tarz oyunların Max Win'i 5000'den fazla oluyor. Yani bir 10.000 15.000 vardır diye düşünüyorum. Umarım Max Win'i de almıştır kankam. Hadi bakalım hayırlısı. Şuraya atarsa bir o maviden. Aha buraya attı. 20 ya, ben anlayamadım tam. Çarpan neye göre artıyor? Her topladığında ikişer ikişer topluyor, çarpıyor galiba. Yani şöyle o maviye atınca 2 2 çarpıyor diyelim, 30 ya, 30'u 20 ile çarpıyor. Bir daha toplarsa 22 ile çarpıyor falan, o anlamda yani. Ekranımız neredeyse full doldu bu arada. Full dolunca bir özel bir şey var mı? Aha, burası süper bu arada. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. 210'u da çarpacak bir de. Tertemiz. 30 bin birikti sağda. Yok artık, bir tane daha attı. Ne oluyor? 70, 80, 90 diye gidiyor bu sefer. 200, 300, 400, 500. Ne oluyor? Bir mavi da. Abi Max Win. Burası bence Max Win. 600, 700, 800, 900, 1000x, 1100x. 481 bin lira birikti kenarda. Bir tane daha mavi Max Win bu arada bence. Atar mı? Ulan bir tane daha mavi atsana. Max Win ne kadar, kaç x gerçekten merak ettim. Şu an yaklaşık 8000x falan yapıyor. Hadi kankacığım son spin. Abi sonda vermedi ya. Ya bunları toplayacak normal. Ya keşke sonunda da verseymiş ama çok güzel Argonaut. Bu oyunu ben bir not alayım. Bence güzel oyun. Bu mavi muhabbeti iyiymiş. Ama biz oynasak bu kadar mavi atar mı? Orası da ayrı konu. Bence atmaz. Bu arada arkadaşlar tekrardan ufak bir hatırlatma. Bu tarz max win'ler gerçekten milyonda bir olabilecek şanslar. Çok çok düşük ihtimaller. Onu da söyleyeyim. Hani 900 bin kişi kaybeder, bir kişi kazanır. Derler ya, öyle bir şey yani. Güzel para Tayfun. Bunu almışken kaçmak lazım. Uzun bir süre oynamamak lazım. Dostum umarım bu kazançtan sonra oynamamıştır. Bet'e göre gayet güzel bir ödeme. Gates of Olympus Super Scatter betimiz 10 lira bet. Bakalım kankam ne kazanmış. Bu oyunda Max Win 50.000x. Süper satın alım, onu merak ettim. Bence süper satın alım diye düşünüyorum aynen. Sadece mavi satıyor bunu da biliyorsunuz.
Bu arada kankalar, video eğer hoşunuza gidiyorsa bir like atmayı lütfen unutmayın. Gerçekten istatistiklere falan bakıyorum. Ortalama izlenme süresi çok yüksek. Yani videolar izleniyor demek ki. İzlerken <laughs> keyif alıyorsunuz. O zaman bir de bir tuş atın şu like'a ya kankalarım, sizlere zahmet. Canlarım, bebeklerim. Evet, şu an adam akıllı bir X göremedik henüz. Ben şey diye yapacak diye düşünüyorum. Bence taş patlatıp 500x falan şekli yapabilir. Yüzük geldi. 100x. Peki. 125x oldu. Bu arada bunda 100x attığında çok heyecanlanmanıza gerek yok. Peynir ekmek gibi 100x atıyor oyun. 500 atarsa biraz kalbim hızlanabilir ama. 500'ü görürsek iş yapar. Bence taş patlatacak bu arada. Bu oyun sonlara doğru taş patlatmayı çok yapıyor. Güzel X birikti bu arada. 150, 160, 172x var şu an. Yüzük de geldi. Taş da geldi. Ne dedim ama? Taş geldi bak. Ne dedim? Taş patlatmayı seviyor sonunda. 172x. Güzel ödeme. Tertemiz. 30 bin lira. Şu an 3000x'lik bir ödeme. Aslında daha fazlası da olabilir bence. Son iki spin bir kez daha taş patlatabilir mi? Patlatamazmış. Sıradaki oyunumuza geçelim. Bence güzel kazanç. 3000x ama şimdi süper satın alım olduğu için biraz daha maliyetli geliyor. Farm'dan 16 bet farm'dan girmiş kankam benim. Ne kadar sevindim anlatamam. Farm'dan girilen ve max win'e yakın ödeme alınan oyunlar benim daha çok hoşuma gidiyor açıkçası. Hani satın alımdan ziyade tam bir sürpriz oluyor çünkü hani diyelim farm'dan giriyorsun ve çok güzel bir ödeme alıyorsun. Tam sürpriz oluyor yani. Peki 32x Cacıki. Bir 1000x görür müyüz kral? Yalnız farmdan girip bir de 1000x amma güzel durur be. Spinler çok boş geçiyor. Son 3 kaldı. Aha 1000x geldi, yeşil. Erik. Oy, üzüm belki. Mavi belki. Hadi be, biraz daha iyi olabilirmiş ama çok güzel kazanç. Vallahi çok sevindim kankam. Alan dostum. Bereketini gör, harbiden sevindim. Farmdan girdiğin için seni tebrik ediyorum. Diğer arkadaşları da tebrik ediyorum. Yanlış anlaşılmasın. Uzatma geldi. Hani farmdan girmesi <laughs> beni biraz hazlandırdı. Yani bu genelde tek spin oyunu. Bir tur öder. Devamında bir şey yapmaz. Genelde uzatma da boş uzatma, ben öyle düşünüyorum. Ama belli olmaz. Son spin yok. Vermemiş. Ama güzel ödeme. Hatta bayağı iyi ödeme.
Aha, Sweet Power'ın uç. Bu oyunun ilk çıktığında oynamıştım. İlk oynadığımda demiştim ki çok saçma bir oyun, bu oyun tutmaz. Harbiden de tutmadı bu arada. Çok oynanmıyor bu oyun. Çok popüler bir oyun değil. Tabii gene oynayan vardır ama yani. Bu arada betimiz 2 lira. Evet, işte bu betten. Abi kadeh kaldırıyorum bu bete. Hadi bakalım kankam. Umarım güzel kazanmışsındır. Bu düşük betlerin yüksek kazanması da ayrı hoşuma gidiyor ayrıca. Hadi bakalım. Şimdi bunda nasıl biliyor musunuz? Line'lar patladıkça aşağı doğru iniyor ve sağdaki X'i biriktiriyor. Mesela aslar bağlandı, aşağı aşağı inecek işte. X'leri de yanında biriktiriyor dediğim gibi. Çarpıyor 7 ile. Şimdi yukarıdan Q falan bağlaması lazım. X aslında fena birikmedi ama bunun devamı yok şimdi, yukarıda bir şey bağlaması lazım. Bağlamadı. Peki. Betin neredeyse yarısı. Aa, bu da farmda girmiş bu. Farmdan girmiş aynen. Doğru. Evet. Uzatma gelir mi acaba? Biraz ağır ilerleyen bir oyun ama potansiyeli olan bir oyun. Lakin ben çok hoş tutmayayım. Ben çok hoş <laughs> değilim bu oyundan açıkçası. Çünkü hiç ödeme alamadım bu oyundan. Sebebi basit yani. Güzel ekranlar bu arada. Bak sen full patlıyor. En iyi sembol neydi onu unuttum ama bunda ya. Aslar geliyor. Şimdi buradan komple pembe falan mı çıkartacak acaba? Öyle bir şey lazım. Aha, jackler devam ediyor. Bu arada full ekran jack patlayacak birazdan. Yok, patlamayacakmış. Oo, bu full patladı. Full patladı. Oo, koydu çocuğu. Çok da güzel X var. 22x. Bete göre muazzam ötesi bir ödeme. 32x oldu. Ve devam ediyor. 33x oldu. K'lar da devam ediyor. X çok güzel. K full iner mi? Abi şu as olmasaydı çok daha iyi olurdu da. Çok güzel 47x. Sürekli 5'i şuradaki X'e çarpacak şu an. Tabii K'dan ziyade böyle daha güzel sembol bağlasaydı daha iyi olurdu ama BET'e göre oldukça okey bir ödeme, ben öyle düşünüyorum. Son iki spin, uzatma gelir mi? İki tane daha bu şeker lazım uzatma için, değil mi? Gelmedi. Peki, güzel kazanç. Hayırlı uğurlu olsun kankam. Oyunda keyifli bir oyun bence. 300 bet Sweet Bonanza 1000. Hadi bakalım. Ya o ödeyince ilk başta oyuna girdiğimde aslında böyle keyif vermeyecek bir oyun vibe'ını alıyorum ama ödeyince o potansiyeli görünce oyun keyif veriyor birden. Bak oynayasım geldi mesela o Sweet Power'ın ucu. Normalde yine hiç sevmem gerçekten. Aha, 1000x. Üzüm şekli misin? Bet çok iyi bu arada ha. Bet bayağı iyi. 430 bin lira tek kalem. Acaba ikinci bir 1000x vakası var mı onu merak ettim ben.
Bu arada normal satın alım olduğu için o binin gelmesi ekstra olmuş. Mavi keşke buraya atsaydı. 1000x'e. 444 bin lira. 30 binden satın alıma. Abi kestiği ekrana bak. Tam da sürülecek para yazacak bir ekranda. Lan bir tane daha gelir mi be? 1000. Mesela oğlum şuraya bir atsa ya 1000. Şuraya bir 1000 var ya. İşin rengini çok değişti. Direkt 1 milyon yazardı. Bence bu oyunu oynayan kankam orada bir 1000 beklemiştir ya. Son spin'e giriyoruz. Vallahi bu da güzel ekran sanki. Ama yani. Ya 1000x atmadığı sürece bu oyun çok yüksek ödemeler atmıyor. 1000x'i yakalamak lazım. 1000x'i de kolay kolay 10 spin'de ikinciye de atmıyor maalesef. Tertemiz güzel bir ödeme. Arkadaşlar sizden gelen maksimler bu şekildeydi. Video bence çok keyifli. Yani bu video serisi tutuyor abi. Etkileşimimiz de yüksek. Gerçekten bu yüzden sizlere teşekkür ediyorum. Her gün yayınlarım oluyor biliyorsunuz. Yayınlardan haberdar olabilmek adına kanala abone olup bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Videoda hoşunuza gittiyse bir like'ınızı alırım canlarım, kankalarım. Allah'a emanet olun. Güvenilir siteleri de yorum kısmına sabitliyorum. Gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz. Dediğim gibi deneme bonusları da mevcut. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.